Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolabınızdan hiç eksik etmeyeceğiniz buzluk böreği yapacağız arkadaşlar, patatesli. Malzemelerimizi sayalım. 3 adet yufka, 1 adet maden suyu, 1 su bardağı sıvı yağ 200 milimlik bardaklarla, 1 yumurta akı sarısı üzerine, iç malzemesi için 4 veya 5 adet patates, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tatlı toz biber yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben patateslerimi önceden haşladım. Bunları ezeceğim arkadaşlar, patateslerimi. Arkadaşlar patateslerim küçük olduğu için ben 5 adet haşladım patateslerimi. Çatal yardımı ile veya patates ezicisi ile ezelim iyice. Peynirli de yapabilirsiniz arkadaşlar bu böreğimizi. Eğer içine kaşar da koyarsanız arkadaşlar daha lezzetli olur. İsteğe bağlı. Baharatlarımı da ilave ediyorum. Patateslerimi iyice ezdim arkadaşlar. Yufkamızın sosunu hazırlayalım. Arkadaşlar sosunu yapmaya başlayalım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir su bardağı, klasik su bardaklarından. Bir tane yumurtanın akı. Bir tane de maden suyu.
Arkadaşlar, yufkamı tezgahıma serdim. Yaptığımız sostan etrafına döküyorum. Kepçe de kullanabilirsiniz arkadaşlar sosu dökerken. Her tarafına fırçayla sürüyorum. Üzerine diğer yufkamı da seriyorum. İkinci yufkamı da serdim arkadaşlar. Üzerine sosumu da ilave ediyorum. Fırçayla kuru kalmayacak şeklinde sürüyorum etrafına. Diğer üçüncü yufkamı da seriyorum. Arkadaşlar, üçüncü yufkamı da serdim. Üzerine de sosladım kamera arkasında. Bıçak veya bir pizza kesicisiyle ortadan kesiyoruz. Bölme. Kenarlarından bölelim arkadaşlar. Dörde böldüm arkadaşlar.
Patateslerini içine koyalım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı koyuyorum ben arkadaşlar patateslerini içine. İsteğinize göre koyabilirsiniz. Arkadaşlar şekillendirmeye başlayalım. Kenarlarından küçük bir kıvırarak dolandırıyorum. Dolabınızdan eksik etmeyeceğiniz bir börek arkadaşlar. Buzluk böreği. Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böreklerimi sardım. 20 adet çıktı. 3 tane yufkadan üstü üstüne koyduğumdan üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Üzerine isteğe bağlı çörek otu, susam da koyabilirsiniz.
Çok yine yapıp arkadaşlar buzluğa da atabilirsiniz. 180 derecedeki fırında üzeri kızarış tane pişireceğim arkadaşlar. Fırınımız önceden ısıtılmış olacak. Fırınıma götürüyorum. Arkadaşlar fırınımdan çıktı böreklerim. Çıtır çıtır. Sesini de duyarsınız. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar buzluk böreklerim hazır. Altı da üstü de böyle kızardı, çıtır çıtır oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. İçi de böyle pişti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.